E tam sayısının üçe uzaklığı deniyorsa çıkarma işlemi yapılır. Sonra da mutlak değeri alınır. En çok on ikidir deniyorsa on iki ve on ikiden küçük olduğunu göstermek için böyle bir eşitsizlik yazılır. Bu sayının yani e'nin eksi üçe olan uzaklığı deniyorsa eksi üç çıkartılır. Yani bu sefer eksi eksi üçten artı üç olacak. Yine mutlak değerini aldığımızda en az dört deniyorsa büyük eşit diyoruz dört. Burası uzaklık, bu da değer. dört ve dörtten büyük. Bu iki eşitsizliği çözmemiz gerekiyor. Buna göre bakacak olursak e eksi üç küçük eşit on iki, büyük eşit eksi on iki. üç ilave edersek eksi dokuz e ve aynı zamanda on beş elde edilir. Diğer eşitsizliğe baktığımızda bunu da aynı mantıkla çözmeye kalkarsak e artı üç dersek büyük eşit dört, küçük eşit eksi dört. Yalnız burada büyük veya büyük eşit olduğunda eksi dört dörtten büyük olamayacağı için bu şekilde yazdıktan sonra bunu iki parçaya ayırıyoruz. Yani e artı üç eksi dörtten küçük olacak veya e artı üç dörtten büyük olacak. Sağ tarafa göre bakacak olursak e büyük eşittir bir olur. Sol tarafa göre bakacak olursak e değeri küçük eşit eksi yedi olacaktır. Sayı doğrusunda bunu göstermek istesek bu şekilde yapalım. E, kritik değerlerimiz en küçük eksi dokuz var. Şurası eksi dokuz. Daha sonra eksi yedi geliyor. Sonra burada bir var ve on beş var. Şimdi birden büyük olan değerler, bir ve birden büyük olan değerler bu şekilde yaptık. Eksi yedi ve eksi yediden küçük olan değerler bu şekilde yaptık. Sonra diğeri de eksi dokuz ve on beş arası diyor. Eksi dokuz ve on beş arasındaki değerler. Bu şekilde yaptığımızda her ikisinin kesişim kümesine baktığımızda eksi dokuz, eksi yedi, eksi sekiz, eksi yedi olacaktır. Diğer taraftan bir dahil, on beş dahil sayılarımız var bizim. bir, iki, üç, dört, on beşe kadar toplam on beş tane tam sayı değeri olduğu için üç tane de burada var. Dolayısıyla toplamda on sekiz tane farklı değer alabilir. Doğru cevap E seçeneğidir.